Makas kazaları bunlar.
Evet.
Arkadaşlar gözünüzü seveyim bak gençsiniz. Ben de genç oldum. Ben de hız tutkun arkadaşlarımla yolculuk yaptım. Ee, benim yanımda ben yanda otururken makas atan arkadaşlarım da oldu. Yaptırtmayın. Bunun bir adrenalin eğlencesi yok. Hadi kendi canını umursamıyorsun. Diğer insanların canını düşünün. Az önceki örnek gibi. Sen öyle amına koyayım. Öyle tercih etmişsen yap, yapacak bir şey yok ama senin yüzünden ve arkadaşının yüzünden başka insanlar ölüyor. Öyle düşünün. Yani şunu düşüneceksin. Senin Allah korusun sevdiğin birinin haberi geliyor ve ne oldu diye sorduğunda trafik kazası diyorlar. Nasıl oldu diye sorduğunda da bir tane hıyar makas atıyor diye senin sevdiğin kişiye çarptığını veya bir şekilde kazayla öldüğünü duyuyorsun. Bunun empatisini yapın. Bunun bir eğlence, çok adrenalin mi istiyorsun? Siktir git gondola bin amına koyayım Luna Park'ta. İçin geçsin. Yani erkek olmuyorsun o makası atınca. İyi araba kullanıyorsun ya da yarışçı olmuyorsun.
Abi pistleri var bunun ya. Hız yapmak isteyen veya profesyonel sürmek isteyen varsa gitsin piste girsin yani.
Ya abi işte bilmiyorum yani bu anlıyorum. Cahillik de değil. Bu anlık bir şey. Ee, ah kanka nasıl basıyorum, nasıl makas atıyorum falan ama o iş öyle yürümüyor. Ne kadar iyi kullanırsanız kullanın. O makasa girdiğin aralıkta herifin bir saniyelik frene basmasıyla patates olursunuz. Kaç tane tanıdığım insan vefat etti oğlum bu yüzden. Ha şimdi onun örneğini izleyeceksiniz ki korkun.
Direkt,
Ha söyle.
direksiyon alıp Euro Truck'la oynayabilirler abi. Orada çok var bunlardan.
Aa, gir, gir abi.
L F S Shine Mod.
Yardır.
Abi müzikler zaten belli ediyor direkt. Bak bak müziğe bak. <laughs>
Yani
Tam trek ya.
al işte.
Salak.
Yani o taksinin içinde bir çocuk olsa öldü yani, anladın mı?
Ananı avradını.
Ha, ananı avradını geri zekalı. Kullanmayı da bilmiyorsun amına koyayım.
Aynı araba mı? Aynı model galiba. Abi burası Basın Ekspres. Yeni Bosna altı. Çok oluyor burada.
Çok sinirleniyorum böyle tiplere ya. üç kırk açma tamam. Bak, bak sağ arkadan gelen bir araba var. Bu onu görmüyor. Derken göt oldum. Tamam. O da bir yol. Öyle de kaza çok oluyor diye tahmin yürüttüm.
Öndeki B M W de zaten öyle gidiyor.
Yarışıyorlar onlar muhtemelen.
Evet kapışıyor onlar.
Aynen.
Bu bir de hırs yapmış. B M W. Bunu geçmeli.
Ha bir de bir de kendimi çekiyor bir yandan.
Bak gördün mü abi?
İlahiye geçti lan direkt.
İlahiye geçti bak, gördün mü?
Ya.
Ne ne?
Ya.
Şarkı Kaza yapınca ilahiye geçti bak.
İlahiye geçti.
Dini kanala geçti daha doğrusu.
Allah'ım ölmeyeyim.
Abi ya.
Dini kanala geçti birden.
Ya şaka gibi ya.
Bu çok kötü ya. Piçe bak.
Koptu, kopardı değil mi bunu yoldan?
Aha.
Kuşluk ya bu.
Siktirip de gidiyor ya.
T R değil galiba.
Bunlar Arap ülkeleri galiba çoğu.
Ay.
Ucuz atlatmış.
Evet, köşesiyle falan çarpsa ölür bu, arada.
Bu arada adam hissetmedi <laughs> biliyor musun bence?
Ben haberi bile yoktur ya,
Haberi yok onun.
Haberi yoktur ki abi.
O salağa bak.
Görmüyor musun o kadar?
Bak izle izle baba baba.
Bir de sinyal veriyor. Uf.
Salak.
Ya işte.
Trafikte terör estirmenin sonu.
O ne yaptı öyle ya?
Ay,
Aa bunu hatırladım. Bu, bu çok kötüydü diye hatırlıyorum.
Oğlum biraz önce izlemedim mi?
Al işte bak, ikisi de makasa kalktı onların.
Diğerlerinin ne günahı var şimdi ya?
Oğlum beş araba pert oldu.
Hop trafik kilitlendi en az üç saat.
Ya siktir et trafiği yani.
Kavga gelir kavga.
Oo.
Bu bayağı bir şey olmuştu.
O baksana resmen uçmuş herif ya.
Metrobüse girmiş bu zaten ya.
O neye çarpıyor ya?
Tekere sol köşeye çarpıyor bak. Tekerler çarpışıyor. Ötekinin de tekeri patlıyor herhalde.
Oğlum ne yaptın ya diyor.
O düşen adam mıydı yoksa arabanın bir parçası mıydı?
Yok,
Arabanın parçası.
Parçası.
Anasını sikti ortalığın bak.
Ya Aynen.
Bir de kaçıp gidiyor ha adam.
Bok kaçar bu videodan sonra.
Bunlar da gülüyor ha.
Arkadaki diğer arabalar ne suçu vardı?
üç kırk. üç kırkı geçeyim mi direkt?
Bu da kovalamaya gidiyor herhalde.
Aa, geç abi.
Abi, araba gel arabayı gördüğün zaman geç.
Onu geç abi.
Ha bunu geç abi.
Şuna geç, üç elliye geçtim buna.
Aha.
Ne var lan, çok merak ettim ya.
Ya bir şey olm bir şey olacağını ben düşünmüyorum da hani.
Ben de düşünmüyorum.
Olsun, gene de.
Ne olur ne olmaz.
Olsun olsun. Olsun ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz.
Yani bunu e, bunu böyle şey olarak düşünmeyin ya. Eğleniyoruz anlamında izlemiyorum ben bu videoları. Hani görün ki e, ya kamu spotu gibi düşün bunu abi.
Kamu spotu gibi bir şey ya.
Şunların ne kadar gereksiz ve nelere mal olduğunu, nelere sebebiyet verdiğini görün diye izliyorum. İçim cızlıyor yani izlerken.
<laughs> Bunu hatırlıyorum. Bu çok kötü ya. Çok dramatik.
Ha, hatırladım bunu.
Ha, ne bok yedim ben bakışı.
Aynen öyle.
He, o makas değil de o bayağı düz kaza yaptı herif.
Aa.
Çakal kasa.
Ay.
Yazık olmuş adama ya.
Bu da makas atmıyordu.
Attım bir tane abi.
Kontrolünü kaybetti.
Mesela bak şeyi anlatmıştım. Chat hatırlar belki. Ee, bir arkadaşımla birlikte yolda giderken, köprü yolundayken iki araba önümüzdeki mi ne böyle sağ sol şakası vardır ya. Eğlenirsin böyle sağ sol sağ sol sağ sol yaparsın, arabayı böyle bir titretirsin. Aynen onu yapmıştı bak. Önümde onu yaptı. Arkadaşıma dedim ki yavaşla. O mal dedim patlayacak. Yavaşla çünkü belli eğleniyorlar içeride. Kız, <clears throat> kızlar mızlar da var belli. Sağ sol sağ sol yaptı. Bir defa bir şey olmadı. İkincisinde sağ sol sağ sol bir koydu. Araba bir koptu abi. Aynen bunun gibi. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Öyle yardıra yardıra bir şey olmadı içindekilere herhalde. Taklamakla atmadılar. Ama ben arkadaşı uyarıyı vermesem arkalarında gidiyorduk. Yüksek ihtimal patlardı biz o. Çok tehlikeli öyle şeyler. Anlamazsınız arabanın nasıl koptuğunu. Sen ne yaptın?
Abi bu şey e, Türkiye'de zaten meşhur olan bir polo var takla atan. Burnu kanamadan çıkıyor içinden. Hiçbir şey yokmuş gibi böyle hani. E, denedik olmadı falan.
İzlenecek bir video mu?
Yok, bir sıkıntı yok abi.
E bu az önceki değil mi lan?
Ha, az önceki
Şey var, açıklaması var sonunda hani şey sonrası var ne olduğuna dair.
Tamam, bu az önce adam mı değil mi o arabanın parçası mı dediğimiz video?
Evet evet.
Allah korumuş.
Neye isyan ediyor acaba?
Bir şey var mı?
Tek de değiller arabada yani.
Vallahi Allah
Evet, ses biraz bozuk.
Evet, ses bozuk. Sağa geliyor.
Tamam, sen mi kullanıyordun? Tamam. Bir şey yok değil mi?
Gülüyor bir de ya.
Tamam, sen mi kullanıyordun? Ne oldu, nasıl oldu?
Şokta o şu an ya.
Ya yok, hiç sanmıyorum şokta olduğunu ya.
Bariyerle mi çarptın? Geçmiş olsun çok çok.
Ya tabii geçmiş olsun da yani.
Geçmiş olsun.
Abi burada çok deniyorlar. Yani İstanbul'un en çok böyle makas yapılan yollarından biri bu. Şirinevler Havalimanı, eski havalimanı yolu. Yani dar bir yol. Genelde çoğu burada oluyor. Ve neden yaptıklarını da az çok tahmin ediyordur abi herkes yani.
Geçmiş olsun.
Kimse olayın farkında değil hala muhtemelen kaza yapanlardan.
Evet, bir şu şok durumu da var tabii. Yok arkadaşlar, ses sağdan geliyordu. Vallahi dikkat edin oğlum işte ya. Daha geçen gün Kamil abinin oğlunu anlattım. Yani.
Evet.
Elraenn'in yayından gelip üç kırka bakan selamlar yazmış.
Ya aldım.
<laughs> İnanılmaz ya. Öylesine indim bir daha. <laughs> Allah Allah. Ne kaldı? Bu, bu var.